E, merhabalar, ben Psikolog Ata Olcay. Bugün Psikolog Hakan Bey bizimle. Kendisi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört C B T İstanbul workshoplarının hepsini tamamlayarak sertifika almaya hak kazandı. Öncelikle tekrardan merhabalar Hakan Bey.
Merhabalar, merhabalar.
Şimdi size workshoplarla alakalı birkaç soru yönelteceğim.
Hı hı.
İlk olarak workshop boyunca öğrendiğiniz bazı teknikleri uygulama fırsatınız oldu mu? Ve bu tekniklerden hangilerini hastalarınızla çalışırken en çok yararlı buldunuz?
Yani evet, bayağı aslında teknikten bahsediyor Ömer Hoca workshoplarda ama benim e, en çok böyle zihnimde yer eden, e, çok da teknik sayılır mı bilmiyorum ama danışanı hastayı e, merakla dinlemek. Yani o kendi postürümüzde, yüz ifademizde, e, söylemlerimizde, sorduğumuz sorularda onu bir merakla gerçekleştiriyor olmak çok böyle e, içime işledi diyebilirim. Yani ben ondan çok hani etkilendim. Sonrasında mesela e, seanslarıma kattığımda o meraklı dinlemeyi. Yani öncesinde nasıldı değildi bilmiyorum ama e, çok böyle hani karşıdaki insanların da daha böyle motive olduğunu fark ettim. E, aynen merakla dinleme olduğunu söyleyebilirim. Bir de e, O K B workshop'ındaydı galiba. E, davetsiz misafir metaforu vardı. O metaforun da çok böyle faydalı olduğunu düşünüyorum. E, evet yani bu ikisini söyleyebilirim ilk bakışta.
Ee, aslında Ömer Hoca da zaten ee, şey der, ee, bir C B T klinisyeninin kullandığı her şey bir tekniktir. Ee, o yüzden o efektini iyi kullanma tekniğinin size işinize yaramış olması çok hoşuma gitti benim de.
Hı.
Ee,
Evet evet. O role play'lerde de lafınızı kestim. Role play'lerde de çok yapıyordu onu. Ee, ya- yani etki- ben kendim en azından kendi birinci deneyimim evet onun fazlasıyla etkili olduğunu gördüm diyebilirim.
çok sevindim. Ee, son olarak bu C B T tekniklerini kendi hastalarınızda uygularken en çok neye dikkat ediyorsunuz?
Yani e, hangi konumda olduğumuzu aslında kaçıncı seanslarda olduğumuza, o aradaki ilişkinin ne kadar kuvvetli olup olmadığına bağlı olarak e, kullandığım teknikler de haliyle değişiyor. Çünkü kimisi bazen hazır olmuyor daha böyle e, başlangıç aşamasında oluyor. Birden daha böyle teknik bir şeyle gittiğimiz zaman çok nereden geldiği anlaşılmayabiliyor vesaire. E, o yüzden hani danışan nerede, ben neredeyim ve aramızdaki ilişki ne durumda ona göre e, değerlendirip e, kullanmaya çalışıyorum diyebilirim.
Hı hı. Çok teşekkürler Hakan Bey cevaplarınız ve katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Hı hı.
Ee, Emel Hoca da sizin e, son söylediğiniz bu pacing ve hani hem hastanın hem de e, durumunun nerede oluşuyla alakalı pacing ve timing'in çok önemli oluşundan bahsetmişti workshoplar boyunca. Sizin de buna dikkat etmeniz e, çok güzel gerçekten. E, başka eğitimler ve workshoplarda görüşmek dileğiyle o zaman.
Görüşmek üzere.